Merhaba sevgili arkadaşlar. Selda'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün bamya yemeği yapacağız. Nohutlu, kıymalı. Soğanla kıymayı önceden kavurdum. Vakit kaybetmeyeyim diye. Kavruldu. Şimdi salça katacağım. Salçasını koydum arkadaşlar. Hemen bamyasını koyalım. Biraz karıştırıp nohudunu koyalım. Şimdi suyunu koyacağım. Hiç nohutlu bamya yediniz mi? Suyunu koyduktan sonra limon tuzu atıyoruz. Limon tuzu da önemli. Kaynamaya bırakıyoruz. Tuzunu unutmayalım. Tuz attıktan sonra kaynamaya bırakalım. Sarımsaklarımı gördünüz mü arkadaşlar? Saksıya sarımsak diktim. Büyüdükçe kesip yiyoruz, yemeklere katıyoruz. Soğan da dikeceğim inşallah. Yemeği kaynamaya bıraktım. Yapanlara afiyetler olsun.